Bugün masaya yatıracağımız konu Türkiye'yi gerçekten sarsan en trajik dosyalardan biri. Bağcılar'da bir annenin kendi öz oğlu tarafından nasıl vahşice katledildiğini ve bu dehşetin ardındaki karanlık sırları hep birlikte adım adım aydınlatacağız. Şimdi her şey İstanbul Bağcılar'da gayet sıradan görünen bir sabahta işte bu tüyler ürpertici fısıltıyla başladı. Sus, kimse duymasın. Bu sözler farkında olmadan kısa bir süre sonra ulusal bir trajediye dönüşecek korkunç bir olayın ilk habercisiydi. Şimdi sizi o güne yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki sabahına götürelim. Bağcılar'da bir apartman dairesi. Birazdan orada yaşanacaklar, inanın tüm ülkenin kanını donduracak türden. Gelin o dehşet anlarına geri dönelim ve ne olduğunu anlamaya çalışalım. Düşünebiliyor musunuz? Bütün bu facia topu topu otuz dakikaya sığıyor. Bir ağabeyin sabah işe gitmek için evden çıkmasıyla, bir komşunun telefonuyla apar topar geri dönmesi arasında geçen o kısacık, o küçücük yarım saat. İşte o yarım saatte bir aile yok oldu. Peki o dairede bir şeylerin korkunç bir şekilde ters gittiğini gösteren ilk işaret neydi? İşte buydu. Komşuların duyduğu o yardım çığlıkları. Kapalı kapılar ardında bir boğuşma yaşanıyordu. Ama o çığlıklar çok uzun sürmedi ve yerini belki de çığlıklardan bile daha korkutucu, buz gibi bir sessizliğe bıraktı. Tabii bu sessizlik hayra alamet değildi. Endişelenen akrabalar kapıya dayandığında karşılaştıkları manzara akıl almazdı. Ali kapıyı açtı, üstü başı kan içindeydi. Elinde bir bıçak ve yüzündeki o ifade, tanıklar gözlerinin fal taşı gibi açıldığını, ağzının yamulduğunu söylüyor. Ve sonra ne oldu? Ali kapıyı suratlarına kapatıp kendini içeri kilitledi ve evi ateşe verdi. Dehşet daha yeni başlıyor. Sokağa polis ve ilk yardım ekipleri yığılırken aşağıda dehşet içinde bir kalabalık toplanmıştı. Ve o kalabalığın gözleri önünde Ali, belki de o günkü eylemlerinin en korkuncunu, en akıl almaz olanını yaptı. Bu an, olayın artık dört duvar arasında kalmadığını, bütün bir sokağa, bütün bir ülkeyi saran kamusal bir dehşete dönüştüğünü gösteriyordu. Peki nasıl olur? Bir insanı kendi annesine, öz annesine bu vahşeti yaşatmaya iten şey ne olabilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi biraz geriye gitmemiz, Ali'nin o karanlığa nasıl sürüklendiğini anlamamız gerekiyor.
Şimdi bu rakama dikkat edin. yirmi dört. Ali'nin uzun süredir devam eden bir madde bağımlılığı geçmişi vardı ve bu korkunç olaydan hemen önce tedavi için hastanede yattığı süre sadece yirmi dört gündü. Evet, yirmi dört gün.
Ailesi babası ne olur içeride tutun diye adeta yalvarmıştı. Ama hastanenin cevabı netti. Kanında bir şey yok. O anki tahlilleri temiz çıktığı için taburcu edildi. Ailenin çaresizliğini babanın bu sözlerinden daha iyi ne anlatabilir ki?
Peki evde durum nasıldı? Uyarı işaretleri aslında avaz avaz bağırıyordu. Kardeşi onun kendi kendine konuştuğunu görüyordu. Durup dururken mobilyaları itiyor, dolaplara vuruyordu. Zaten uzun zamandır psikolojik ilaçlar kullanıyordu. Hatta işin en acı yanı bu vahşetten sadece bir gece önce kardeşi onun telefonda uyuşturucu bulmaya çalıştığını kendi kulaklarıyla duydu. Tehlike resmen ben geliyorum diyordu. Şimdi dosyanın en soğuk, en bilimsel kısmına geliyoruz. Adli Tıp Kurumu'nun raporu. Bu rapor yaşanan vahşetin adeta bir anatomisini çıkarıyor, her şeyi tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Raporun bulguları gerçekten kan dondurucu ama buradaki asıl önemli olan şey şu, bu soğuk somut gerçekler, yani rapordaki her bir bulgu, sanığın daha sonra mahkemede ortaya atacağı hiçbir şey hatırlamıyorum savunmasını daha en başından çökertiyordu aslında.
Ve böylece mahkeme süreci başladı. Davanın merkezinde de tek bir çatışma vardı. Sanığın delilik iddiası mı yoksa kanıtların gösterdiği o hesaplanmış gaddarlık mı?
İşte bütün hukuki süreç bu tek sorunun etrafında şekillendi. Ali Sayan'ın cezai ehliyeti var mıydı? Yani basitçe yaptığı şeyin ne anlama geldiğini, sonuçlarının ne olacağını kavrayabilecek durumda mıydı, değil miydi? Ali'nin savunma stratejisi ise çok netti. Tam bir hafıza kaybı. Mahkemede dedi ki, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne olduğunu haberlerden öğrendim. Beraatimi ve tahliyemi istiyorum. Bu kadar. Ama savcılık bu hatırlamıyorum oyununa gelmedi. Çünkü kanıtlar bambaşka bir şey söylüyordu. Madem hatırlamıyordun, neden yengene sus kimse duymasın dedin? Bu bir farkındalık göstergesi. Madem bir psikoz anındaydın, neden kapıyı kilitleyip delilleri yok etmek için evi ateşe verdin? İşte bu iki nokta Ali'nin savunmasını temelinden sarsıyordu. Ve sonra o kritik rapor geldi. Mahkemenin sevk ettiği Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi kapsamlı bir değerlendirme yaptı ve nihai kararı verdi. Bilimsel olarak Ali Sayan'ın akıl sağlığının yerinde olduğu tespit edildi. İşte bu bulgu davanın da kaderini belirledi. Bu raporla birlikte delilik savunması tamamen ortadan kalkmış oldu. Artık mahkemenin önünde nihai kararını vermek için hiçbir engel kalmamıştı. Ve karar açıklandı. Mahkeme Ali Sayan'ı iki ayrı suçtan mahkum etti. Üst soydan akrabayı canavarca hisle öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet, bir de evi yakarak genel güvenliği kasten tehlikeye sokmaktan altı ay hapis cezası. Ve en önemlisi hiçbir indirim uygulanmadı. Adalet en ağır şekliyle yerini buldu. Yani hukuki olarak bu dosya kapandı. Arşivdeki yerine kaldırıldı. Ama geride bıraktığı yankılar, işte onlar hiç dinmedi. Asıl can alıcı soru da bu zaten. Kapanan bir dosya ardında asla kapanmayacak yaralar bırakabilir mi? Bu sorunun cevabı sanırım hala o binanın duvarlarında, o ailenin anılarında gizli.